Selam millet, ben Şefik ve bu da Swindle. Swindle çıkalı bir ay oldu ama ben e, bu bir ayda oyunu çekemedim. Çünkü oyunun benim kullandığım gamepad'le ya da e, aslında birkaç gamepad'le daha bir uyum sorunu vardı ama o hallolmuş. Ben de hemen hallolmuşken oynayayım dedim. Oyunumuz şöyle steampunk bir e, dünyada diyeyim. Soyguncuyuz, işte binalara giriyoruz, bilgisayarları hackliyoruz falan, paraları çalıyoruz, gidiyoruz. Böyle bir hikayesi var oyunun. Çok özetledim. Biraz platform, biraz e, böyle karakterimizi geliştirme vesaire vesaire, böyle birkaç tane şey var. Neymiş? Londra bin sekiz yüz kırk dokuz diyor. yüz gün diyor, e, yeni bir e, yapay zeka teknolojisi The Devil's Basilisk diye bir şey aktif edeceklermiş yüz gün içinde. E, ve e, bu proje tamamlandığında muhtemelen biz soyguncuyuz zaten. Bizim e, yapacak bir şeyimiz muhtemelen olmayacak. O yüzden bu olmadan önce, yani bu yüz gün sonra bu iş hallolmadan önce, bu sistem devreye girmeden önce çal diyor oyun. Oyun çal diyor arkadaşlar. yüz günün var diyor. Bu demek ki bakın bu biziz. Bizim eleman bu. Oyunun grafikleri çok güzel bu arada. Code Design'den Marshall, Marshall yazmış. Ee, şimdi bu bizim uçan şeyimiz. Zeppelin'imiz. Artı da Michael yapmış. Müziği de Toby yapmış. Bizim burada bir e, bilgisayarımız var. E, bilgisayara bakalım. Bilgisayarımızda bizim e, yeteneklerimiz var. Abilities, e, agility, agility, abilities. Bu, bunlar ne mesela? Hack skill, hack speed, e, melee strength. Oo, bayağı bir şey var. Agility'ye baktığımızda double jump, e, movement speed, wall jump, e, platform öğeleri de var dedim ya, bunları da geliştiriyoruz. Tool'lar var. E, bomba var, bomba gücü var, bomba... Bu, oho, bunun sonu yok. Goggles var. Bunlar e, şey... Gözlüğümüz neymiş? Sesi gösteren bir özelliği varmış. Bilgisayarın yerini gösteren bir özellik ki göstereceğim bunu. Bilgisayar nedir? Ivır zıvır, bir sürü ıvır zıvır. Tamam, geç. Şimdi gidelim. Bu da bizim neyimiz biliyor musunuz? Ee, bu kapsül bizi aşağı atıyor. Biz uçuyoruz ya. Y'ye basılı tuttuğumuzda bu kapsül bizi e, bölgelere gönderiyor. Mesela bakın, security level e, arttıkça slums var mesela, e, bildiğiniz sokaklar. E, Warehouse District bölgesi, yeni Belgravia diye bir yer. Casino Town, The Bank Swindle, en e, kazık yer muhtemelen orası. Biz buradan başlayacağız. E, buraya gitmek için security clearance'ımızı arttırmamız, geliştirmemiz lazım. Yani şu halimize gidersek yakalanırız. Şimdi buraya gideceğiz. Burası e, belli ki küçük küçük binaların olduğu bir e, kasaba diyeyim. E, start. Şimdi gördüğünüz gibi bizi aşağı atıyor kapsül ve biz aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde de e, yüz gün kaldı bakın. Her soygun bir gün sürüyor. Şimdi biz kapsülü aşağı atladık.
Henry Beresford sıfır. Şimdi böyle gidiyoruz. Çok güzel. Ee, X ile değil G ile kapı açıyorum. Ben burada polis var. Bakın bakış açısı var. O arkasını döndüğü an kapıyı açıp hop kafaya geçiriyoruz. İşte olay bu. Ee, olay bu. Ee, bakalım adam var mı aşağıda? Var. Olmaz mı? Şu polis insin. Şimdi o arkasını dönerse alarm veriyor. Bu arada mesela şurada bir bilgisayar var. Diyor ki buy the hack skill at your workbench and hack computers for a big payout. Aksan yapmaya çalıştım. Hack yeteneği e, kazandığımız zaman e, gidip kendimize bilgisayar hackleyecek bir e, şey yapabiliyoruz. Yetenek yapabiliyoruz. Bu arada aşağıda iki tane adam gezmesi iyiydi ya. Şimdi ben yavaştan onların yanına doğru ineceğim. Eee in abi. Dur o gelmeden. Heh. Tamam, o gelmeden ben yukarı zıpladım. O da insin. Ha. Hop, onu da kafaya indirdik. Şimdi buradaki adamları bir güzel indirdik ama burada pek bir şey yok. Bu arada buranın adresi de yazıyormuş. Current property yedi yüz doksan Claptrap Close diye bir yer. Aa, şu para. Bakın şunlar hep para. kırk dört dolarım oldu ama bu bana yetmez. Kapıyı kapatmadan çık çıkalım. Ne olacak ya? Hayret bir şeyiz biz de. Şimdi çatılarda gidiyoruz gördüğünüz gibi. Bu neymiş? Aha, camı kırdım. Hop, kafaya geçirdim bir tane. Burada da bir adam var. Oho, burası para dolu. Şu aşağı gidemiyorum yalnız. Ee, oradan bir geçiş yok mu acaba? Şu kapıyı açalım. Bunun kafaya geçirelim bir tane. Oh, paralar paralar. Dünyanın parasını şey ettim. Buradan yol... Aha, yol bitti. Bir daha çatıdan gidelim. Diyeceğim de bunun üstü yok. Şimdi gördüğünüz gibi ben girebildiğim yeri girebildiğim yere kadar girdim ve parayı topladım. Yapacak bir şey yok artık. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Bakın hop. Bununla airship'imize basıyoruz ve tekrar Zeppelin'imize geri dönüyoruz. Heist complete diyor. Ee, yüz altmış üç dolar toplamışız. Başka da bir şey yapmamışız. Airship'e geri dönüyoruz. Şimdi ben buradan geri dönüyorum. Bilgisayarıma gidiyorum. Daha doğrusu workbench'ime ve ability. Bakın orada bilgisayar bloku ekleyemedik ya. Burada açabileceğimiz ilk şey bu e, hack skill. Bunu açtığımız zaman bilgisayarları ve basit güvenlik zımbırtılarını halledebiliyormuşuz. Kaç para istiyor? yüz pound istiyor. yüz pound'u veriyoruz ve artık bilgisayarlara da girebiliyoruz. Bir sonraki mesela üç bin pound'muş. Hack yeteneğimizi arttırıyormuş ve kapı, kilitli kapıları açıyormuşuz. Bir üst level'a geçtiğimiz zaman da güvenlik istasyonlarını geçebilden güvenlik kameraları, dronlar falan filan derken bu iş ağlıyor, yürüyor arkadaşlar. Hack speed'imiz de var. Bunu da geliştirebiliriz ama bana şimdilik bu yeter. Bu arada dışarıda ay, çok güzel bir görüntü, gökyüzü. Uçuyoruz, hemen aşağı iniyoruz. Aynı yere iniyorum, bir alta inemiyorum çünkü yeteneğim yetmiyor. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz.
Yukarı her çıktığımızda bir gün geçiyor. Airship'e geri dönmeyip başka bir soygun yap dediğimizde yine bir gün geçiyor. Yani amaç yüz günde max en sona ulaşmak herhalde Swindle'a. Objeleri hackleyeceğim ben. Tamam. Sen şey bana güven. Şimdi bu eleman bir kafayı dönsün. Al abicim, senin kafaya bir geçirelim. Aha bir tane daha. Şimdi bunlar böyle basit gözüküyor ama muhtemelen ilerleyen level'larda daha iyi olacaktır. Şimdi Y'ye basılı tuttum. Ee, aşağı bas diyor. Başka sola bas diyor. Hemen basıyorum. Başka sağa bas diyor. Basıyorum. Başka. Aha açıldı. Of, altı yüz doları cebe indirdik mi? İndirdik. Bir bilgisayar daha var. Bir adam daha var karşımda. Dön abi arkanı. Hop. Kafaya geçirdim. Bir bilgisayar daha hackliyoruz. Yukarı bas. Hızlı basıyoruz ki zaman zaman çok önemli değil aslında da basıyoruz yani. Hop altı yüz dolar daha. Hmm, artist. Şimdi burada bir adam daha var. Orada para da yok ama gidelim. Adam indirince bir şey veriyor mu? Vermiyor ama ben yine de adamı dövmek istiyorum. Şu üst taraf varmış. Oyunun platform öğeleri var gördüğünüz gibi. Karakterimizi geliştiriyoruz vesaire. Ha şuraya değineceğim. Şunun bir kafaya bir... Abao! Arkasını döndü adam. Arkasını döndü. Arkasını dönmeye de iyiydi. Hemen hemen kaçalım yoksa polis gelecek bence. Hadi. Hop. Ka- kaç abi kaç. Kaç. Polis gelecek bence. Ee, buradan polise görününce kaçıyorsunuz. Çünkü daha e, güçlü polisler geliyor. Güçlü polis neyse artık. Ne diyeyim? Şeyler geliyor. Ee, silahlı polisler geliyor. Onlardan kaçıyoruz. Kaçtık. Şimdi Thames, Thames Street'e geldik. Daha sakin bir bölge. Bu arada e, mesela yavaş yavaş günler ilerledikçe zorluk da artıyor. Sonuçta soygun yapıyoruz. Bunun haberi geliyordur. İki kişi iki gezmeye baş, başladılar. İki kişi iki kişi. Abi ama ben ikisinin kafasına da geçiririm. Senin kafana da geçiririm. Gel abi. Abi yine mi ya? Aman yani hayret bir şeysiniz arkadaş siz de. Durun size güçlü polisleri göstereyim. Gel. Gel buraya. Aha bilgisayarı ekleyeceğim. Sağa bas. Sola bas. Para toplayayım bari gitmeden. Sağa bas. Tamam, sekiz yüz dolar cebe indirdik. Polis gelir. Polis gelmeden ben topuklayayım. Öldüm. O kadar yüksekten atlamamak gerekiyormuş arkadaşlar. Parayı da çalamadık. Başka bir soygun. doksan yedi gün. üç gün böylece geçmiş oldu. Matilda Instrinsica. Summer Bey. Gel bakalım. Aha. Aa bir dakika. Benim adam yakalandı. Tipim değişmiş. Vallahi şu an fark ettim. Tipim değişmiş. Yalnız siz biraz çabuk gelir misiniz arkadaşlar? Burada benim zamanım var. Demek ki birini kaptırınca başka bir adam. Matilda buymuş. Demek ki bu Matilda'ymış. Gelin. Dönün abi.
Şurada ben bilgisayarı buldum. Hemen hackleyeyim. Bunun tabi hızını arttırmak önemli. Başka şeyleri de eklemek önemli. Bu bölgede tabi bilgisayardan daha fazla eklenecek bir şey yok. Buralara geçemiyoruz. Aman. Ya orada hiç para yok. Ben hiç kasmayayım en iyisi. Ama siz iki kişisiniz ya. Nasıl yapacağız? Tamam, birini indirdim. Hop, onu da indirdim. Şu bilgisayarı da hackleyelim. Sola bas. Ee, sağa bas. Burada mesela zaman önemli değil dedim ama deminki gibi polis peşimizdeyken önemli olabilir. Camı kırdım. Ama camı kırana kadar onlar geri döndü. Burada bilgisayar da yok aslında. Yerdeki üç beş dolar için değer mi? Değer be. Şuradan abi sen double jump yapamıyorsun. Çünkü tutacak bir yer yok. Peki. Hmm. Şunu açalım. Bu arada çatılarda... Aa, buralar boş zaten. Şimdi buradan deminki gibi aşağı atlarsam ölürüm. Şöyle tutuna tutuna. İnelim. Vallahi burada bir şey... Allah. Bir şey değil mi? Buralar boş. Ben geri dönüyorum. Parayı bankaya atıyor mu acaba şu anda yoksa? Bir soygun daha yapalım. Direkt bankaya gitmiş. Sağda yazdı. Şimdi Matilda ile yola devam ediyoruz. Matilda. Aha. Robot mobot var burada. Oo. Şimdi o bir sırtını dönsün. Bu uçan şey ne yapıyor bilmiyorum ama o beni korkuttu. Neyse şunu indirelim. Ben de oyunda ilk defa yani ilerliyorum şu an. Ben mekaniği L B'ye basılı tutarak yavaş yürüyebiliyoruz bu arada. Heh, ona direkt yapıştırıyormuşuz bir tane. Ama o robot buraya bakıyor. Pek bir vasfı yok gibi onun yani. Bir tane çakıyorsunuz. O yamuluyor zaten. Tamam, bilgisayara ekleyelim. Başta tabii para biriktirmek için bilgisayara eklemek ve bu tip paraları e, cebe indirmek lazım. Bir beş bin... Allah! Bir an korktum. Aa, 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 üstüme iyilik sağlık. O ne yapıyor öyle? Ha, o sersemledi, yetişemedik ya. Alarm verdi. Kro.
Bak buradan da gidebilirmişiz. Neyse artık geçmiş olsun. Ben direkt kaçayım polis molis gelmeden. Abi kaç. Kaç kaç kaç, gelen giden yok. Parayı bir beş bin beş bin yapaydık. Bir soygun daha yapalım. Bir gün daha. Günleri ben yiyorum bu arada. Yani muhtemelen daha hızlı ilerlemek lazım. Daha çok yani parayı şu ana kadar iki tane soygun yapabilmiş ablamız. Daha iyi ilerlemek lazım ki ee, daha büyük ee, daha ne denir? Daha iyi yerlere gidelim. Daha iyi yerlere gitmek. Bir şey olarak ne o? Soyguncu olarak daha iyi yerlere gitmek. Yani diğer bölgelere gitmemiz lazım. Abi sen de çok ağırsın ya. Vallahi ağırsın yani. Seni daha yapamamışlar. Bu alarm veriyor. Ben anladım bunun olayını. Abi siz ordu musunuz ya? Bunlar bayağı bildiğin ordu yani. Şimdi bunların hepsi gelecek buraya kadar. Tın tın tın. Ben bunların arkasından bam güm vuracağım hepsini. Ama şey biraz yavaş geliyor. Öbür eleman biraz yavaş geliyor. Bunlar bir topluca dönsün. O gelene kadar ben bunları indiririm. Pıt pıt pıt. Tamam. Tabii birbirlerini fark etmemeleri biraz tuhaf yani. Bu gelene kadar. otuz iki dolar toplamışım. dört bin beş yüz var bankada. Hack skill upgrade için galiba bir beş bin gerekiyordu ama başka yerlere de para aktarmak mümkün. Tamam bu robot. Şimdi sıra sende. Tamam. Senin zaten yaşam enerjini çabuk alabiliyoruz. Tamam. Önce seni indirelim. O abi zaten gelene kadar. Hah. Allah. Yalnız burada bir bilgisayar olsa fena olmazmış. Oo, yukarıda kaos var. Yukarıda bildiğin kaos var. Bilgisayar nerede ya? Ah, buradaymış. Şimdi o eleman gelecek de o dönecek de. Neyse bu ikisini indiririm ben önce. Dön abi. Sen de dön. Tamamdır. Hepsini paketledim. Şu bilgisayardan paramızı alalım. Up. Çok güzel. Sağlam para bıraktı ha. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz. Tamam. Niye böyle şeyi konuştum bilmiyorum. Eyvah, o beni görür. Bunun görüş mesafesi fazla ama hızı yavaş. Yani farkı o. Ama o dönecek arkasında. Diğeri ışığı yakmış yalnız ha. O bir kıllandı, ben size söyleyeyim. Tamam. Şimdi o uçuyor ya, o beni biraz kıllandırıyor. Çünkü ben onu vurursam ve aşağı düşerse yakalayamayabilirim. Ha. Tamam, onun da ışığını söndürdüm ben.
Ne oldu bana ya? Aa, kadını öldürdük, para da gitti. Allah kahretsin. En iyisi ben bir gemiye gideyim. Bu kim ya? Daha çirkin bir e, şeyim oldu. Adı ne onun? Daha çirkin bir adam. Şimdi Agility'den devam edelim. Abi Agility. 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 Double jump var. Ee, onu yapabiliyormuşuz. Ha, extra jump. Anladım. Bazı yerlere yetişemiyorum ya. Bu neymiş? üç tane bomba taşıyabiliyormuşuz. Onu da açabiliyorum. Gözlük boş ver. Ee, double jump'a mı yüklensem acaba? Double jump'a hadi parayı double jump'a bas gitsin be koçum. Şu neymiş? Movement speed. Hadi buna da bas. Bunlar ucuz. Wall jumping. Bin bas. Buna da bas. Parayı harc... Aha, şurada bir şey daha var yapabileceğim. Neymiş o bakalım. Bionic Eyes. Allah Allah. Aç, açalım bakalım Bionic Eyes'ımız bize ne kazandıracak. Ben de bütün yatırımı yeni adama yaptım. Parayı diğerleri topladı. Ee, bu, bu, bu yiyecek ekmeğini. altı gün kaldı. Şimdi bakalım. Bionic Eyes neymiş? Onu bir merak ettim ben aslında. Ee, göreceğiz. Bu ne? Double jump. Double jump işime geldi benim. Demin çıkamıyordum çünkü buralara. Abi önce seni bir halledelim. Ha. Gel abi. Kapıyı kapatalım. Oho, sen gelene kadar. Neyse iki, iki robotu bir arada hallederiz. Şimdi double jump aldığımız iyi oldu. Ben demin niye öldüm onu tam anlamadım vallahi, yalan yok. Ee, vuramadım ben ona. Allah, bu da gördü. Bir bilgisayar hackler miyim gitmeden? Madem görüldük. Ee, camı da kıralım. Burada da bilgisayar yok. Vallahi çatıya kadar çıktım. Hiçbir şey göremedim. Aman. Çok başarısız bir soygun. Biri gelirse öyle kaçarım ya. Durun polisleri de göstermiş olayım size. Böyle sürekli kaçıyorum çünkü. Vallahi aa, şuradan geliyorlar. Abi hiçbir yerde bilgisayar yok mu burada ya? Dur bari şuradan beş, beş dolarımı. Vallahi oradan gelen yok gibi. Ben kaçayım.
Hah, bilgisayar. Hah, hackleyelim şunu. Polis gelmedi. Allah! Abi polis bayağı şeyi tarıyor arkadaşlar etrafı. Ben kaçıyorum. Tam da bilgisayarı hackliyordum var ya. Vallahi kaçtım. Kaçtım. Paranın sadece yüzde ikisini çaldım. Çok da başarılı bir soygun olmadı. Ben de adamı eve yolladım. Oyun budur arkadaşlar. Diğer bölgelere gitmek tabii e, biraz uğraş ister. Ben size oyunu göstermek istedim. Oyun gayet eğlenceli bence. E, bayağı başarılı. Görselliği çok başarılı. Sesleri de güzel. E, müzik yani çok zengin bir müzik şeyi yok ama o da güzel. yüz günün sonunda Swindle'a gitmek bir başarı aslında. Onu becerebilmek lazım. Ama ben henüz onu e, beceremedim gördüğünüz gibi. İşte on beş, yani on beş yirmi dakika oynadım ve pek de beceremedim. Bu diğer bölgelere gitmek ve asıl hedef galiba şuna gitmek. E, bu videoda oyunu gösterdim. Ben kendi kendime oynar, oraya giderim diye düşünüyorum. Oyunu beğendiyseniz Steam'de bulabilirsiniz. Onu da hatırlatayım. Bence e, parasını karşılığını veren bir bağımsız oyun deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Ben bir eve başka ne yapabilirim? Ha, oda yapmak çok önemli. Çünkü bakın yer sıkışmaya başladı ama çimento yok ki. Çimento yok. Limestone ve şeyi nereden bulacağım ben? Ee, nereden bulacağım? Yine This War of Mine'ımsı bir.